Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Simbiyot serisiyle karşınızdayım. Ortak yaşarların, yani simbiyotların tanrısı olan Knull kimdir? Bunu irdelemeye çalışacağız. Birkaç bölüm olarak düşünüyorum. Şimdiden iyi seyirler. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla iletişim için kanalın Instagram adresini takip edebilir, Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Desteğinizin çok önemli olduğunu unutmayın dedikten sonra başlayabiliriz. Knull, 6. kozmosun yok edilmesiyle 7. kozmosun yaratılması arasında var olan, varoluşsal uçurum olan Abyss'i yönettiği iddia edilen eski, kötü niyetli bir tanrıydı. Knull, gücünü ondan alıp ilkel karanlığın enkarnasyonu olduğunu iddia ederken ondan bile çok önce vardı. Ancak boşluğun tanrısı iken ilkel karanlığın kendisi değildi. Aslen boşlukta uyumaktan memnun olan Kara Kral, Celestial'lar yani gökseller evreni yaratmaya başladığında yaratılışın ışığı ile uyandı ve karanlık krallığının yağmalanmasına öfkelendi. Knull, yeni dökülen gölgesinden yaşayan krallığın bir kılıcı ve ilk ortak yaşar olan Allblack'i yaratarak göksellerden birinin kafasını keserek misilleme yaptı. Diğer gökseller tarafından boşluğa geri atılan Knull, katledilen Celestial'ın kopmuş kafasını, kılıcını göksellerin kozmik enerjilerinde sertleştirmek için bir demirhane olarak kullandı. Karanlığın krallığını gasp etmiş olan ilahi ışığı yutmaya niyetli olan Knull, emrettiği korkunç karanlığından simbiyotik bir zırh takımı çıkardı ve diğer tanrılara ve yaşamın kendisine karşı bir soykırım kampanyasına girişerek ilahi varlıklar için efsanevi bir terör figürü haline geldi. Hatta milyarlarca yıl sonra bile. Evreni Abyss'e geri döndürmeye kararlı olan Boşluğun Kralı, taht dünyası ve operasyon üssü olarak hizmet etmesi için kontrol ettiği canlı karanlıktan yapay bir gezegen yarattı. Karanlığın içinden yaşamı tezahür ettirme yeteneğini deneyen Knull, egzoterik latitude'ü başarısız kreasyonları için bir çöplük olarak kullanmaya başladı ve 1000 yıl sonra Exolon olarak tanındı. İlk yaratımlar arasında Bay E gibi proto ortak yaşarlar ve muhtemelen Gölge Adam ve K gibi diğer Gölge Krallığı varlıkları ve ayrıca bir Yvain benzeri canavar sürüsü vardı. Kendisini dipsiz varlıkların kovan zihninin ilahi bağlantısı olarak kuran Knull onları kozmosa gönderdi. Sayısız gezegeni fethetmek, medeniyetleri ve panteonları yok etmek, yıldızları söndürmek ve tüm gezegenleri Eldritch karanlıkta boğmak için kullandı. Knull'un bağışladığı birkaç tanrı zorla ordusuna alındı. İradesinde köleleştirildi ve yaşayan uçurumu kullanarak canavarlara dönüştürüldü. Fethettiği dünyaları korumak için nöbetçiler olarak yerleştirildi.
Knull'un ışığa karşı savaşının bir noktasında eski Galactus Herald'ı, yani Galactus'un elçisi, kozmik gücü kullanarak bir dünyayı Knull'un kontrolünden kurtardığında zamanla yerinden edilmiş Gümüş Sörfçü ile karşılaştı. Kısa ama yoğun bir dövüşten sonra Knull, Gümüş Sörfçü'yü yendi ve onu Void Knight'a dönüştürmek için yaşayan uçuruma bulaştırdı. Ancak Gümüş Sörfçü, Knull onu bir ortak yaşar ejderhasında takip ettiğinde Sörfçü'nün kaçmasına yardım eden yaşayan gezegen Ego tarafından serbest bırakıldı. Knull, Gümüş Sörfçü'nün peşine düştü ve onu ordusu için geri almak niyetiyle onunla düello yaptı. Knull neredeyse bunu yapmayı başardı. Ancak Gümüş Sörfçü güç kozmiğinin son gücünü tam önünde bir yıldız yaratmak için harcadığında onu yıldız plazmasına yıkayıp kozmos boyunca patlattığında yenildi. Knull toparlanıp kozmosu fethetmeye devam ederken bu yenilgi geçici oldu. Daha sonra bir noktada uçurumun tanrısı, ışık tarafından güçlendirilen altın zırhlı tanrılardan oluşan bir orduyla savaştı ve biri hariç hepsini katletti. Hayatta kalanın peşine düşen Knull, onu All Black'te kaza oturtmayı başardı. Ama kendisi de düşman tanrının mızrağı tarafından kafasından kaza geçirildi. Knull ve ölmekte olan tanrı, All Black'in aciz halde kalmış Knull'u yerli sakinlerden biri olan Gorr için terk ettiği ıssız bir gezegene zorunlu iniş yaptı. Bu gerilemeye rağmen Knull, Gorr'un farkında olmadan tanrı kasabı olarak ayak izlerini takip ettiğinin farkında olmasına rağmen hırsızı avlamamayı ve All Black'i geri almayı seçti. Bir asır boyunca aldığı yaralardan kurtulduktan sonra Knull güçlerini denemeye başladı ve yaşayan uçurumdan gelen simbiyotlar adı verilen amorf parazitler tezahür ettirebildiğini ve onları daha küçük yaşam formlarına bağlayarak yaşamı yok etmek yerine bozabileceğini keşfetti. Knull'un terör saltanatı milattan sonra 6. yüzyılda biri siyah, biri kırmızı olmak üzere iki ortak yaşar ejderhasının dünyaya gelip Danimarkalılar tarafından Grendel ve Grendel'in annesi olarak adlandırılmasıyla sona erdi. Grendel'in azgınlığı Thor tarafından durduruldu. Thor onu ilahi yıldırımla patlattı ve Knull'un ortak yaşarların büyük çoğunluğuyla bağlantısını kopardı. Simbiyotlar yardımsever ev sahiplerine bağlandıkça kovan zihni, onur ve asalet kavramlarıyla lekelendi. Bu da onların tanrılarına isyan etmelerine ve onu taht dünyasının kalbine hapsetmelerine yol açtı. Ardından gezegenin adının onlarda kafes anlamına gelen Klyntar olarak yeniden adlandırdılar. Agents of the Cosmos olarak bilinen bir örgüt kurarak Klyntar'ın ortak yaşarları daha sonra karanlık kökenlerini yok etmeye ve bir zamanlar terörize ettikleri kozmosu korumak için hareket ederek kendilerini kurtarmaya çalıştılar. Gümüş Sörfçü Galactus'un habercisi olarak hizmet ederken Klyntar'a rastladı.
Ve onun tarafından yutuldu. Kurucu ortak yaşarı onu yapay gezegenin çekirdeğinde Knull'un yanına hapsetmeye çalıştı. Ancak sörfçü kendini kurtarmayı ve kaçmayı başardı. Yüzyıllar sonra Grendel ortak yaşar ejderhası S.H.I.E.L.D. tarafından gün yüzüne çıkarıldı ve onun yaşayan uçurumu Sim Soldier programı adı verilen bir süper asker girişimi oluşturmak için kullanıldı. Kendisi ve Grendel arasındaki psişik bağı kullanarak Knull onun yan dalları üzerinde etkisini göstermeye başladı ve onların öfkelenmesine ve ev sahiplerini çıldırtmasına neden oldu. Onlarca yıl sonra Knull ortak yaşar ejderhasını uzaktan kumanda etti ve onu muhafazadan kurtararak 5 dalından 4'ünü yeniden emdi. Kara Kral, Grendel ortak yaşar ejderhasını Manhattan şehri merkezine bir öfkeyle gönderdi. Ancak simbiyotu Knull'un uyanışından olumsuz etkilenmiş olan Venom ve Örümcek Adam'ın ortak çabalarıyla durduruldu. Gerçek formunun bir avatarını tezahür ettirmek için Grendel'i kullanan Knull, Venom ortak yaşarını ev sahibinden ayırdı ve dünyada kaldığı süre boyunca elde ettiği iyilikseverlik ve şefkatten arındırmaya çalıştı. Onu kovan zihnine yeniden bağlamayı ve daha güçlü olmak için Grendel ortak yaşarına çekmeyi amaçlıyordu. Eddie Brock ile karşılaştığında Knull ona simbiyotların gerçek kökenlerini ve tarihini gösterdi. Kozmos'un simbiyotları ve ajanları tarafından Venom ortak yaşarına söylenen yalanlara inandığı için onunla alay ediyordu. Grendel'i avatarı Eddie ve Spider-Man'in etrafında yeniden şekillendirirken Knull uzaya uçtu ve ortak yaşar ejderhasının eksik parçalarını elde etme, onu gerçek bedenini Klyntar'dan kurtarmak için kullanma ve dünyadan başlayarak evrenin fethine devam etme planını açıkladı. Venom, Örümcek Adam'ın yardımıyla kaçtı. Ancak Knull onları takip etmemeyi seçti. Ve bunun yerine Grendel ortak yaşar ejderhasının kalan parçalarından biri olan Tyrannosaurus ortak yaşarını avlamaya başladı. Tyrannosaurus simbiyotu Venom'a bağlanıp Hive Mind'a yeniden bağlandığında Knull, Grendel ortak yaşarını kullanarak saldırdı ve Venom'u yutmaya çalıştı. Grendel'in dengesi sonik bombalarla bozulduğunda Knull'un tezahürü Venom'u birebir acımasız bir savaşa soktu. Venom'un yüksek teknolojili silah cephaneliği etkisiz kaldı. Knull, Eddie'yi her iki ortak yaşardan da çıkardı ve onları özümsemeye başladı. Ancak Eddie, Knull'dan Klyntar'ın merkezindeki gerçek vücudunu etkileyen patlama olan tüm cephaneyi patlattığında Knull'un sevinci kısa kesildi. Sarsılmış ve öfkeli Kara Kral tezahürünü Grendel ortak yaşarında kapladı. Ancak Tyrannosaurus ortak yaşarına saldırmadan önce avatarının etrafında dolandı ve onu yüksek sıcaklıktaki bir fırının içine sürükledi. Venom'a da kapıyı kapalı tutmasını söyledi. Knull'un avatarı daha sonra yakıldı. Grendel ortak yaşarıyla bağlantısı koptu ve vücudu Klyntar'ın kalbinde mühürlü kaldı. Savaştan birkaç ay sonra Scorn liderliğindeki Knull'a tapmaya adanmış dünya merkezli bir tarikat, Grendel ortak yaşarının ve Cletus Kasady'nin cesedinin bir örneğini alarak onu Knull'un avatarına dönüştürmek ve uyanışını kolaylaştırmak niyetindeydi.
Grendel simbiyotunun örneği Cletus'a bağlandığında Knull yeniden canlandırıldı ve seri katille konuşmalarının doğası bilinmese de psişik olarak iletişim kurdu. Knull, ortak yaşar aracılığıyla Cletus'un kontrolünü ele geçirmeye çalıştığında Cletus, Knull'un kontrolüne direndi ve Grendel ortak yaşarı, Carnage ortak yaşarının Scorn'un vücudunda bıraktığı kodeksi emdiğinde bağlantıları koptu. Cletus, Knull ile tekrar iletişim kurmak istedi ve Grendel ortak yaşarını Hivemind'a yeniden bağlamak için yeterli sayıda kod toplayarak onu kurtarmaya karar verdi. Kendini havari ilan eden kişiyle olan bağlantısı güçlendikçe Knull uyanmaya ve hem Klyntar'ın simbiyotlarını hem de dünyada mahsur kalanları yani Riot, Agony, Phage, Lasher ve Scream ortak yaşarlarını bozmak için etkisini kullanmaya başladı. Dark Carnage, Dark Carnage ortak yaşarını ve kalan kodeksleri emen Venom tarafından öldürüldükten sonra Knull yeniden uyandı ve Klyntar'ı hemen yok etti. Kurucu simbiyotlarını bir ortak yaşar ejderhaları filosunda birleştirdi. Ejderha zırhını sergileyen Knull, Exolon bulaşmış bir Kree olan Zakdel ile karşı karşıya geldi. Başlangıçta Zakdel'in onun ruhunu çalmakla suçlamasıyla şaşkına dönen Knull, Exolon'un gerçek kökenini kusurlu ortak yaşarları olarak ortaya çıkardı ve Zakdel'i onun zırhından çıkardı. Ve Allblack'in Necrosword formunu yeniden tezahür ettirmeden önce onu zırhına çekti. Zakdel'i ölüme terk eden Knull, Kozmos'un fethine yeniden başladı. Bilmeden karşı tarafından avlandı. Işık Tanrısı. Karanlığın tanrısı Knull, yaşayan uçurumu tüm gezegenleri boğmak için kullanarak Eddie'nin oğlu ve Venom ortak yaşarı tarafından ortaya çıkan bir insan ortak yaşar melezi olan Dylan Brack'a kabuslarında görünerek onunla iletişim kurmaya başladı. Dünyaya giden Kree Skrull Birliği'nin sömürge topraklarında büyük bir yıkım dalgası başlatan Knull, araştırmak için gönderilen gemilere tuzaklar kurdu. Böylece ordusu için her iki türden de birkaç önde gelen savaşçı talep etti. Göksellere karşı çok eskilere dayanan kinini yatıştırmaya niyetli olan Knull, onları avladı ve onlara yaşayan bir uçurum bulaştırdı. Kara Kral ayrıca Zrinx gibi çok sayıda başka uzay medeniyeti boyunca bir yıkım alanı yakmak için ortak yaşarlar ve ortak yaşar ejderhaları gönderdi. Dünyada hedeflerindendi. Burada ilk kısmı sonlandırıyoruz arkadaşlar. Diğer bölümde Knull'un dünya istilasından devam edeceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse videoyu beğenip abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.